Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, yurt dışı bağlantılı işler ve eğitim konularında oldukça desteklendiğiniz bir sürece giriyorsunuz. Sanki uçak böyle sizin arabanız gibi, bir oradasınız bir buradasınız gibi enerjiler var. Özellikle yurt dışı işleri olanların çok koşturacağı bir sürecin içinden geçtiklerini belirteyim. Eğer eğitim almak istiyorsanız da bu alanda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Fakat farklı bakış açıları kazanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yani atıyorum astrolojiyle ilgileniyorsunuz. Yeni bir astroloji eğitimi almak yerine astrolojide size fayda sağlayacak işte ne bileyim psikoloji gibi eğitimler, yani bildiğiniz konular değil bilmediğiniz konularla ilgili eğitim alırsanız çok daha başarılı olacağınız bir süreci işaret ediyor. Bu hafta akrabalar çok fazlasıyla gündemde olabilir. Akrabalarınızla ilgili konular arasında kalma potansiyeliniz söz konusu olabilir. Ama ne olursa olsun hem aşkla ilgili konularda hem de kendi motivasyonlarınızla ilgili konularda oldukça desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız oldukça şanslı bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aşkla ilgili konularda da sürpriz gelişmelere açık olabilirsiniz. Hiç beklemediğiniz anda böyle bir anda aşık olabildiğiniz gibi uzun zamandır size aşık olan fakat rengini belli etmeyen insanların da bir anda hayatınıza girebileceği göstergelerimiz mevcut. Kariyerle ilgili konularda çok mücadeleci ve fikir üreteceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Yenilikler yapabilirsiniz. Enerjinizi daha fazla kariyer alanlarına aktarıyorsunuz gibi gözüküyor. Bu sadece kariyer değil, sosyal statünüzle ilgili konularda da birazcık daha mücadeleli olduğunuz bir haftanın içinden geçtiğinizi gösteriyor. Buradaki mücadele aslında sizi hani böyle ay kötü mü gibi değil, enerjinizi buraya sarf edeceksiniz. Daha fazla gündeminiz burası olacak. Yeni fikirler üretebilirsiniz. Fikirlerinizle ilgili harekete geçebilirsiniz. Patronlarınız, yöneticilerinize fikirlerinizi sunabilirsiniz. Bu alanlarda desteklendiğiniz bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Bu hafta kariyerle ilgili konularda maddi olarak çok desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Yanınızda çalışan insanlarla ilgili bazı problemler yaşayabilirsiniz. Ama kendi işinizi yapıyorsanız ya da işte ne bileyim bir zam isteyecekseniz bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Belki bazı insanlar size daha fazla kazanç sağlayabileceğiniz iş imkanlarında da bulunabilirler. Eğer böyle bir teklif alırsanız bunun sizin için olumlu olduğunu da aklınızdan çıkarmayın.